Herkese yepyeni bir vlogdan selam canlar. Ee, iyisinizdir inşallah. Bugün günlerden pazar, gördüğünüz gibi videoya saçlarımla başladım. Saçlarımı e, şekillendirdim Dyson'la. Ama fark ettim ki şu ön saçlarım bayağı uzamış, görüyor musunuz? Bunlar burama falan geliyordu ama o kadar çabuk uzamış ki yani maşallah diyeyim. Ee, uzamış, o yüzden tekrar kestirmek istiyorum. Çünkü böyle şekillendirince kısa daha çok hoşuma gidiyor. Yani bu çok uzun mesela. Neyse e, onu yaparız. Yani kestiririm. Görümceme de kestirebilirim, Fatma ablaya. E, bugün dediğim gibi günlerden pazar ve biz bugün doğum gününe davetliyiz. Arkadaşımın kızı bir yaşına girdi arkadaşlar. Meryem'in doğum gününe gideceğiz. E, onun için yavaştan hazırlanayım dedim. Saatlerimiz şu an on iki buçuk. Saat ikide başlıyor. Yani biri kırk geçe falan evden çıkarız aslında. Ee, onun öncesinden şu vitamin haplarımı da e, alayım hemen. Bu arada geçen bir kere göstermiştim ve size indirim kodu olduğunda tekrar paylaşacağım demiştim. Evet, Zeyd'i duyuyorsunuz. Ee, benim bu kullandığım saç e, şeyleri, hapları Juicy markasına ait. Şöyle e, Hair Glow adı. E, günde iki tane alıyorum hiç aksatmadan. Evet, şu an şarkı söyleyesi tutmuş Seyit Mirza'nın. Günde iki tane alıyorum sabah akşam. Ve gerçekten faydasını gördüm. Bence sizler de görüyorsunuz. Yani ilk kestirdiğimde saçlarım nasıldı, şu an nasıl. Yani faydasını gördüm dediğim gibi. O yüzden size tavsiye edebilirim. Ve çok iyi bir indirim kodu var. Yani ilk defa gerçekten Kasım ayına özel yüzde elli indirim alabilirsiniz. R C elli ile yüzde elli her şeye. Fazla uzatmayacağım. Sadece bilgilendirmek istedim. Çünkü merak... Hayır. Bu senin değil Zeyt. Ver onu bana. Nein. Çünkü merak edenler oluyor bu kullandığım hapları. O yüzden merak edenler için e, açıklayayım dedim. Sizi fazla sıkmayacağım. Birazdan hemen makyaja geçeceğim. Evet canlar, biz hazırlandık aile boyu. <laughs> Şimdi çıkacağız. Şöyle size hızlıca kombinimi göstereyim. Şu çantamı Trendyol'dan almıştım. Yeni, bilmiyorum size gösterdim mi. Bunu bugün kombinlemek istedim. Şöyle siyah giyindim. Altımda da şöyle bir deri pantolon var. Bence çantamla uyumlu oldular. Saçımı zaten gördünüz. Ay arkadaşlar, şimdi doğum gününe gidiyoruz ya, bir yaş doğum günü partisi. Meryem'in doğum günü. Ve o kadar tatlı bir ayakkabı aldım ki çok güzel. O yüzden size göstermek istiyorum. Gerçekten bayıldım. Umarım onların da hoşuna gider. Ama biraz büyük aldım hani ilkbaharda olsun diye. Çünkü haliyle daha yürümüyor, bir de daha kış. O yüzden uygun olmaz. Ama şunların güzelliğine bakın. Yani eridim bittim ya. Kız çocuklar için o kadar güzel şeyler var ki. Şuna bakın. Tabii biraz kutuda ezilmiş gariban. <laughs> Biraz düzeltelim ama çok güzel. Ay sen bunları görmüştün değil mi?
Hı, gördüm evet.
Acayip güzeller.
Ee, Vans markası. Vans mi Vans mı artık nasıl okunuyorsa. Evet anneciğim bak Meryem'e götüreceğiz bak. Süper. Hadi ceketini giy.
Ben Maya.
Tam ceketini giy annem. Tamam buraya koyayım sen tutacaksın tamam mı?
Ben götüreceğim.
Evet Zeyd taşıyacak çünkü bu Zeyd Mirza'nın hediyesi. Bir de buna uygun şöyle çorap aldım. Aynı markanın.
Bu benim çorabım. Anne bu benim çorabım.
Çok güzel. Senin değil annem bebişin. Şöyle küçük bir poşetim var. Aldım dün ona koyacağım.
Anne.
Aslında çorap bunun içine koymak istiyorum ama olmuyor.
Anne. Bu adadın mı?
Kapanmıyor.
Bu adadın mı?
Azad'ın değil anneciğim. Meryem'in. Çok tatlı.
Maya.
Sen bak böyle tutabilirsin tamam mı?
Maya. Maya.
Sen git baba yak gene giydirsin. Ay Akif yağmur başlamış. Şu an dışarı görüyorum acayip yağmur yağıyor. Neyse biz çıkalım çok fazla oyalanmayalım çünkü saat bir kırk falan. Arkadaşlar şu havaya bakar mısınız? Baya baya bereket yağıyor. <laughs> Fena bir şekilde. Şimdi gidiyoruz doğum gününe. Zeyd Mirza da uyudu şu an. İyi oldu çünkü e, zaten yarın okul olduğu için erken uyuması iyi oldu öğle uykusuna.
Kurban oldum ya, büyüdü de kıracağım ya.
Evet. O artık bir okullu okullu.
Çıldıracağım ya.
<laughs> Ay.
yirmi altı yaşına girdim. Benim doğum günüm böyle kutlamazlar be.
O zaman bana ben sense.
Evet canlar, biz doğum günü partisinden çıktık. Bayağı eğlenceliydi ama pek çekim yapamadım çünkü tabii çok çocuk olduğu için onları e, çekmedim. Ama bayağı eğlendik değil mi? Sonra sonlara doğru Akif de şey oynadı.
Güzeldi.
Sandalye kapmaca mı? Evet, sandalye kapmaca.
Aynen. <laughs> Mama kıçımı kırıyordu.
Vay.
Öyle bir daldı ki.
Momo hep birinci oluyor, fark ettin mi?
Ama nasıl itiyor biliyor musun insanları?
Ama çok,
İnsan korkuyor hayvan.
<laughs> çok komikti gerçekten. Şimdi çıktık. E, saatleri altı buçuk ettik. Şimdi görümcemlerle buluşacağız. Dün aslında buluşacaktık ama Zeyd hani bir gün öncesinden bayağı istifra ettiği için iptal etmiştik. O yüzden bugün görüşeceğiz. Onlar da daha e, bu sene hiç şeye gitmemişler Noel pazarına.
Ne bakıyorsun?
O yüzden Noel pazarına gideceğiz. Ama bu sefer e, Zeyd'in şeylerini, her şeyini getirdim yani.
Tamam oğlum. Zeyde bakıyorum bana öyle bakma baba diyor.
Bayağı kalın giydireceğim. Şapka, eldiven, tulum, yağmurluk, çizme.
Bu arada gerçekten acayip soğuklar geldi.
Evet, tabii ki de.
Sıkı sıkı giyinin valla.
Aynen. Ben de e, kalın kürkümü getirdim uzun ve şu şalımı aldım.
Artistik yapıp dışarı çıkacağım demeyin.
Ben de yani bayağı şeyim soğuğa karşı.
Şık oldun. <laughs>
<laughs> Şimdi gidiyoruz. Meyve Anıl alacağız. Fatma abla de direkt oraya gidecekmiş zaten. Orada tekrardan açarım.
Aradın mı ondan sonra?
Ama umarım yağmur yağmaz. Diyor yazıştık, aramadım da.
Şey alalım yine de renk şeyini.
Ha, aynen alalım.
Biz alalım gerisi.
Yani şu an yağmıyor ama galiba sonra tekrar yağacak.
Gerisi düşünsün.
Emin olamıyorum.
Belli olmaz. Bu şey sitasyonu kapatayım mı senin?
İşte bir esniyorum.
Sitasyonu kapatayım mı?
<sighs> Ya ısındı bayağı. Ay birden o kadar uyku bastı ki bana yani anlatamam. Saat daha altı buçuk aslında. Ama bu bu şey yani kış aylarında bu kasvetli hava, karanlık, yağmurlu havalar insanın gerçekten uykusunu getiriyor arkadaşlar. Öyle böyle değil. Arkadan polis geliyor. Acaba geçecek mi?
Polis değil de şey Rettung.
Ha, itfaiye mi? Ambulans mı? Hiç ses çıkmıyor. Niye?
O sadece Kreuzung'larda ses veriyor normalde.
Ha, geçti. Evet, ambulans geçti anneciğim.
Evet oğlum ambulans geçti.
Bu arada dudaklarıma da bugün size o dün gösterdiğim N Y X'ten dudak yağısı var diye onu sürdüm. Rengini sevdim çünkü. Neyse hadi gidelim sonra tekrardan. Biz hemen kısa bir eve uğradık. Görümcemleri aldık. Zaten yol üstü Noel pazarı. Benim aşırı derecede midem bulandı. O yüzden biraz e, limon suyu hemen içeceğim. E, bulantıya iyi geliyormuş. Gerçekten fena bulandı yani arabada da. O yüzden biraz limon suyu içeceğim. Bir de ayakkabımı değiştireceğim. Yani spor ayakkabısı giymiştim ve çizme giyeceğim şimdi. Malum havalar soğuk. Şunu çalkalayalım. Şöyle sırf limon suyu. Bunu da daha yeni Anıl söyledi. İyi geliyormuş bulantıya. Nasıl içeceksem ay. Bismillah. Çok ekşi kesin. Ay. Şey. Ay. Bayağı ekşi bu. Ama içmek zorundayım çünkü çok fena midem.
Neyse gelmişken e, görümcemin hediyesini de alacağım. Sümeyye'nin hafta içi doğum günü vardı. Daha yeni gördüm onu, o yüzden gelmişken hediyemi alayım ve ona vereyim. Hmm. Çok ekşi. Size de hemen görümcemin hediyesini göstereyim. İstediği bir şey aldım. Bir kere birlikte A V M'ye gitmiştik ve böyle e, şeyden almak istiyordu ama almamıştı. Şöyle kartlık. O böyle küçük çantalar taktığı için büyük cüzdan e, sevmiyor, kullanmıyor. O yüzden böyle küçük bir tane kartlık aldım. Eminim çok beğenecek. Çünkü böyle bir şey istiyordu zaten. Bunu aldım. Bir de Rituals'tan böyle bir set aldım. Ama şu an neyse. Hemen bir güzel poşete koyayım. Hediye paketine. Sonra götüreceğim. Ay kameram çok kirli.
Yok yok, aynısı var dedi de.
Arkadaşlar çekiyor mu?
Aynısını bana da aldı.
Noel pazarına geldik.
Dedim gerek yok.
Görümcemlerle buluştuk.
Hediye memnun.
Doğum günü hediyem.
Doğum günü.
Bu heyecanı sizinle paylaşayım dedim.
Hi guys. Hadi açalım.
Family first.
Aç.
Ay.
Wow.
Ay kar tanesi.
Dikkat et düşmesin. Ha.
Çok tatlı.
Bakayım.
Arkadaşlar.
Detaylı görün. Bu hainleri dedi beğenmez dedi, bence çok güzel. Fotoğrafta büyük bir şey duruyordu, küçükmüş ya.
Vallahi çok tatlı.
Çok güzel duruyormuş.
Bir de
Ben sana dedim ya, çok acayip böyle şık duruyor.
bir de tam bu mevsime takarım.
Dedim ya tam mevsimlik. Ben takayım pek sevmiyorum. Allah'tan sevmiyor.
Vallahi çok tatlı. Danke schön.
Ama Pandora'nınkiler acıtmıyor da çünkü orijinal.
Güzel.
Ben çok güzel.
Evet canlar, herkese iki gün sonrasından tekrardan selamlar. Ee, en son pazar günü çekim yapmıştım. Bugün günlerden salı. Ee, hemen nedenini açıklıyorum. Ee, pazar günü biz biliyorsunuz ki doğum gününe gitmiştik. Ee, ve zaten gitmeden de böyle hafif hafif mide bulantım vardı ama hani böyle ciddiye almadım çünkü benim çok sık mide bulantım oluyor. Ve bu son sıralar zaten çok fazla oluyor. Yani böyle araba falan tutuyor. Eskiden mesela hiç arabada tutmazdı. Artık yeni eklendi. Çok garip gerçekten. <coughs> O yüzden hiçbir şey düşünmedim. Sonra doğum gününden çıktık. Arabaya bindik. Görümcemleri almaya gittik. Ondan sonra Noel pazarına gidecektik. Ama benim arabada fena midem bulandı ve görümceme dedim ki hani kendinden aşağı poşet getir. Ne olur ne olmaz diye. Sonra hiçbir şey olmadı. Biz bizim evin oradan geçtik. Hemen bir limon suyu falan içtim. O an mideme iyi geldi sandım ama e, aslında yani olacağı varmış ki engellemedi yani. E, sonra gittik Noel pazarına, tam park ettik ve ben iyi ki yanımda poşetler vardı. Affedersiniz, kaç kez istifra ettim.
Sonra ama midem bir rahatladı hani boşaldıktan sonra. Dedim hani yediğim şey belki dokunmuştur diye. Ee, ama sonra maalesef tekrarladı bu Noel pazarında da. Tabii ki de herkesin içinde değil yani arkadaşlar. İnsan böyle gelmeden hissediyor ya, şu an size açık konuşuyorum. Hissediyor. Hemen bir köşeye gittim ağaçların oraya. Poşetim de yanımda vardı. Görümcem Allah'tan üç tane getirmiş. Asla doğayı da kirletemem yani böyle bir durumda. Poşetim vardı. Sonra onu zaten çöpe attım vesaire. Neyse bu kadar detay biraz gereksiz oldu. Ama olsun, insanlık hali. Sonra eve geldik. Yani eve kendimi zor attım arkadaşlar. Öyle böyle kötü değilim. Öyle titriyorum. Öyle midem bulanıyor. Yani her şey üst üste. Ee, sonra daha iyi olmadım. Yani geceye kadar zaten uyuyamadım. Sonra saat gece üç müydü neydi? Akif'e dedim ki ben artık dayanamıyorum. Hani Akif kaç kez dedi doktora götürelim. Ben dedim hani bekleyelim. Ee, sabaha kadar dayan, dayanırım dedim. Çünkü Zeyd Mirza uyuyordu. Sonuçta gecenin bir yarısı onu nasıl uyandırıp doktora gidelim. İşte gönlüm el vermedi ona da. Sonrasından işte saat gece üçte ben yine kalktım gittim tuvalete. Akif'e dedim ben artık dayanamıyorum. Böyle nefes almam artık öyle bir zorlaştı ki size yemin ederim çok zor nefes alıp veriyordum. Dedim ki hemen şeyi ara, Notarzt'ı ara, e, acil doktoru eve gelsin dedim. Aradık, bir buçuk saate falan geldiler. Neyse ki aradıktan sonra biraz böyle kestirmişim. O yüzden onlar gelene kadar bir sıkıntım yoktu. Sonra geldiler, işte doktor beni muayene etti. Ee, ve şeyden şüphelendik hani mide bağırsak enfeksiyonundan. Çünkü bundan yaklaşık iki hafta önce Zeyd Mirza'da da bu olay vardı. Yani bilmiyorum neden bu kadar geç ama belki de ondan geçti, hani bilemiyorum. Ee, onun için ilaçlar yazdı. Hem mide bulantısına karşı hem de işte bu ağrılara karşı haplar yazdı. Bu enfeksiyona karşı. Onları kullandım. Bugün de çok şükür iyi uyandım yani. Sadece biraz halsizliğim var ama hani böyle istifra etmiyorum. Öyle fazla mide bulantım da kalmadı. Çok çok hafif. Sadece yemeklerden böyle soğudum gerçekten. Ama böyle hafif şeyler yiyorum. Dün mesela akşam kendime kabak kesip fırına attım. Üzerini yoğurtladım. Yanına sade, yağsız bir makarna yedim. O mesela midemi bulandırmadı. Çünkü içinde yağ yok sonuçta. Hani böyle ağır bir şey değil. O yüzden birkaç gün böyle çok hafif beslenmeyi beslenmeyi düşünüyorum. Tekrar tekrarlansın istemiyorum. Yani öyle zor bir iki gün geçirdim ki sanki böyle hamileliğimin ilk dönemlerini yaşamış gibi. O kadar kötü bir histi ki tekrar o günler aklıma geldi. Ben iki ay boyunca o şekildeydim çünkü. Yani nasıl dayandım bilmiyorum ama işte Rabbim yardım ediyor arkadaşlar o an. Yani çok zordu gerçekten.
Ve aslında bir yandan da garip olan bir şey daha var. Şimdi ben böyle oldum. Sara da olmuş kız kardeşim. Sa tek Sara da değil, Güldane ve Semanur da aynı yollardan geçti. Yani dördümüzün böyle hasta olması peş peşe çok tuhaf. Önce Semanur, Güldane, ben, sonra Sara. Yani resmen böyle günlük peş peşe hastalandık. Annemle konuşuyordum, dedi acaba yediğiniz bir şey mi dokundu diye. Yani o gün aslında sadece restorana gittik. Ben orada yemek sipariş vermiyordum. Kızlar sipariş verdi. Çünkü sabah sabah midem öyle şeyleri asla kaldırmıyor. Hatta buna da bir yorum almıştım. <laughs> Ne kadar cimrisin yemek söylemiyorum diye. Arkadaşlar ben sabah on birde restoranda yemek yemek zorunda değilim. Ben evde de saat bir iki gibi yemek yiyorum genelde. Çünkü ben midem almıyor yani. Hadi on iki, bir, iki taş çatlasa iki yani. Şimdi biraz abarttım da. O saatte hani yesem de ekmek arası yiyorum. Ve ekmek arası yediğim için de restoranda da hani ekmek arası ben yemiştim kendime, oradan almıştım. Beka'dan. Yani buna bile takıldınız da şu an o aklıma geldi. Neyse, diyecek bir şey bulamıyorum. Merak etmeyin, bunu başlık yapmayacağım. <laughs> Ama bana yani böyle takılacak yerler arıyorsunuz ya, gerçekten çok şaşırıyorum. Yani yediğim yüzünden de bana cimri diyorsanız ben artık daha ne diyeyim yani. Çok garip. Orada kızlar çorba içti. Yani çorbayla ekmeğin fiyatı zaten aynı ki burada cimrilik şu an ne alakası var? Benim canım çeksin, ben dünyaları yerim yani. Hiç fiyatına bakmam. Önemli olan benim canımın çekmesi, benim midem yani böyle konuda asla ve asla cimrilik yapmam. Çünkü yemek yemeyi çok seven bir insanım. Ama her şeyin bir saati vardır. Yani ben sabah on birde mesela Sara İskender yedi, yiyemem. O da yiyemedi. Hani tamam canı çekti, sipariş etti ama bitiremedi. Neyse, bu konuya da nereden geldim yine, Allah kahretmesin. <laughs> Kusura bakmayın. Ee, işte annem dedi acaba o restoranda yediğinizden dolayı mı böyle oldu? Ama ben de dedim hani ben yemedim, sadece Sara'dan tadına baktım. Kızlar da Sara'nkinin tadına baktı, etin falan. Yani bilemiyorum ama salgın var ya, yemekten de değildir bence. Ee, bunu bir kısa dile getireyim dedim. Yani hastalıklar bu sene gerçekten peşimizi bırakmıyor. Çünkü ben çok sık hastalanıyorum bu aralar. Sizler de fark etmişsinizdir. Vloglarım bazen hani bazen iki gün gelmiyor. O zaman bilin ki bir hastalık var. Ya Zeyt hasta ya ben hastayım. Bu son sıralar zaten sürekli her iki hafta bir net hastalanıyorum ya. Neyse, inşallah atlatmışımdır. Umarım tekrar gelmez. Bol meyve tüketiyorum bu arada. Bol su içiyorum. Bakalım. İnşallah hastalanmam tekrar. Size de bir güncel durum geçeyim dedim. Ve kusuruma da bakmayın, tabii ki de videoyu yetiştiremedim. Ama bunu hemen editleyip yükleyeceğim bugün, inşallah izlersiniz. E, şimdiden de teşekkür ederim geçmiş olsun dilekleriniz için. O zaman şimdi kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum ve bir dahaki vloglarımda inşallah e, sapasağlam bir şekilde karşınızda olurum. Bay bay.